Hepimiz yeni yıla başlangıç yapıyoruz. Şimdi bizim mesleğimizde de en güzel yeni başlangıç bir anne baba adayı için bebeğin kalp atışlarını duymaktır. Peki kaçıncı haftada bebeklerin kalp atışı duyulmaktadır? Transvajinal ultrasonla yaptığımız muayenede kalp atışları genellikle beş buçuk altıncı haftalar civarında duymaktayız. Fötal polün gözlenmesi bebeğin geliştiğinin bir göstergesi olmaktadır. Ama en iyi kalp atışı duyma zamanı altıncı ila yedinci haftalar civarındadır. altıncı ve yedinci haftalar civarında kalp atışları genellikle doksan ile yüz yirmi arasında ölçülmektedir. onuncu haftadan sonra ise kalp atışları gebelik boyunca gördüğümüz yüz yirmi ila yüz yetmiş arasında değişen atımlarda gözlenmektedir. Eğer biz bebeği beş milimetrenin altında ölçüyor isek baş popo mesafesine kalp atışlarını duymamamız gayet normaldir. Hangi haftada duyulduğu gebeliğin devamı açısından bizim için önemlidir. altıncı haftada duyulan bir kalp atışında gebeliğin devam etme oranı yüzde yetmiş sekiz iken bu sekizinci haftada yüzde doksan sekize çıkmaktadır. onuncu haftada ise bu oran yüzde doksan dokuz nokta sekiz olarak tespit edilmektedir. İlk vizitte kalp atışı duyulmayabilir. Genellikle bunun sebebi erken başvurmaktadır. Çünkü anne adayları gebelik testi pozitif olur olmaz kendilerini doktorda almaktadırlar. O yüzden de bir iki hafta beklemek kalp